Ben Nurgül'ün Enis'e meydan okuma videosunu size bir göstermek istiyorum.
Elma.
Armut.
Anne.
Terlik.
Televizyon.
Yarışmacı.
Kumaş.
Manifatura.
Gemi.
Kabotaj.
Basınç.
Hidrofor.
Harf.
Akrostiş.
Tahmin.
Hitsi kablel vuku.
Led.
Leblebi. Ayakkabı. Terlik. Kedi. Masa. Sehpa. Sandalye. Resim. <laughs> Bekle beni Enis. Geliyorum oraya. Seni benim elimden hiçbir sözlük kurtaramaz. Kırılmadı. Kırsaydım iyiydi ya. Daha korkutucu olacak.
Gerçekten ve çok sağlam bir meydan okumayla karşı karşıyasın Enis'ciğim. Öncelikle geçmiş olsun. Şimdi sen de Nurgül'ün bu şahane videosuna cevaben bir video yapmışsın.
Aa.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Boş durmamış, yememiş, içmemiş bir cevap videosu yetiştirmiş. Alkışlarınızla Enis Arıkan'ın videosunu izleyelim.
Bu hafta konuğumuz kim?
Bak yine yatıyor.
Asmalı Konak.
Özcan Deniz.
Kitap ters.
Seymen Ağa.
Burak Altay.
Peri Bacaları.
Menderes Samancılar.
Abi Belalı Baldız.
Kim? A, Berna Laçin.
Eğreti Gelin.
Meryem Uzerli.
Abi ya.
Tanımıyorum. Ünsüz mü bu? Kim bu? Abi getirmeyin böyle insanları. Kelime dağarcığı var mı? Okumuş mu? Benim kadar biliyor mu? Kim bu? <laughs> Gelsin. Geldiği gibi gitsin.
Eyvahlar olsun. Yarışmacıları çağırmadan önce son bir lafın var mı?
Aa, sana bir küçük ödülüm var.